E, kendi koçuyla var ya da koçunun işte ko- öğrencileriyle bir grubu var.
Hello.
O neyse siz kendiniz açtınız ama koçuyla da bir şey grubu yok dedim.
Bu ne?
Yani bilgilendirmeleri şeyden falan alıyor, görüşmelerden alıyor dedim.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
İşte dedi bilmiyorum dedi. Sonra dedi ki yani e, tek çalıştığı için grubu yoktur dedi.
Belki
Çünkü tek çalışanlar grup kurmuyormuş.
bu yılın son buluşmasını yapıyoruz.
Demek ki öyle.
Çık kameraya, bu yılın son buluşması.
Dedim benim hiç yok. Dedim ha falan yaptı. Biz de şaşırdık dedim.
Ojelerime bakın. Ojelerini göstersin herkes. Bizim grup. Hi guys.
Nasıl başka oldu ben pişmanım ben.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Bir milyar abonemiz var.
Bir tane bile yok. Ben buraya da oturamayacağım artık.
Hayır, oturacağız. Ha, millete geldik.
Başka bir yerimiz yok
Bizim
Gelin şuraya
zaten.
millet.
oturalım. Bize mi orası?
Bizim milletin yeri. <laughs> Ağzında nasıl göster?
Ne kadar nasıl yer be?
Kameram son model.
iPhone.
iPhone X iPhone X'e çekiyorum.
Bizimkiler.
iPhone X ben de orada.
Son model bizim için iPhone iki abla. Gelin oturalım.
Yoruldum.
Ay.
Bir şey söyleyin.
Hı.
Biz...
Allah seni. Öyle bir şey almadın mı? Hı?
Şal almadın mı?
Aldım.
İyi bari. Şuna bakın. Ay, ay anlık.
Ay, o gün bir kıza Toros baktım dedim ya.
Big girl Ayça. I need. Hello. O birileri olsun da sanki çok aboneli bir kanalmışız gibi davranırdık.
Tamam hayatım. Eşimle mezarlığa geldik. Eşim, eşinin yanına geldi. Eski eşinin yanına dua etmeye mezarlığa geldik. Allah duamızı kabul etsin.
Biliyor musunuz?
Kanka bize gidelim.
Tuğçe ver, makyaj çantamda ne var videosu çekeceğim.
Bize
Kanka
Millete
gidelim.
bizi kimse alamaz zaten, çok az zamanımız kaldı.
geldik ve asla çözmeyeceğimiz problem testimizi getirdik.
Ne?
Saat iki.
Gözler beni arar, kalbim onu düşünür.
Tipime bakın.
Lan çöp nerede? Lan çöpler niye yok?
Kapandım. Çöpler yok. Ananı avradım.
Ay önüm açıldı. Birimiz çöp.
Hava çok soğuk ya. İnsan açık havaya kütüphane yapmaz mı?
Gelin bize gidelim işte ya.
Size kütüphane anımızı anlatacağız.
Kanka annem izin vermez.
Biz şimdi üç gerizekalı kütüphaneye gidecektik. Bir de ilk kez üçümüz ilk kez gidiyorduk.
Bizim rakibimiz yok. Bizim rakibimiz kim biliyor musunuz götümüz?
<laughs> Evet, oraları söylemeyeceğiz.
Şey sonra gittik tamam mı? Bir de uzak kanka bir saatlik yol mu çektik abartmayayım da. O civarda çektik yani. Sonra kütüphanenin önüne bir geçtik. Yürüdük de birazdan. Sonra şey ne yaptık biliyor musunuz? Bizim götümüz arabada geçtik. Neyse söylemeyeceğiz onu.
Okulda konuştum.
Ama onlar okulda konuştuğumuz konu fanlarımız nereden bilsin Nehir? Tamam işte öyle şeyler oldu. Biz sonra bir saatlik yolu tekrar çekip Nehir'e gittik.
Tamam ya Nehir güle gide.
Hayır. Hayır. Bize gidiyoruz.
Tuğçe, annemi ara.
Arayamam ben YouTube'da video çekiyorum. Şeylerim beni bekliyor. Bir milyon abonem var.
Bekleyelim. Ay Tuğçe.
<laughs> Nehir'le nasıl, nasıl şey olduk biliyor musunuz biz? Arkadaş olduk. Grammy sayesinde. Grammy, Grammy diyecektim.
Grammy.
Grammy ödülleri sayesinde.
Ben bilerek sessiz sessiz söylemiştim. Grammy'yi seçelim. Nehir.
Arkamızda oturuyorlar. Biz zaten aynı sınıftaydık. onuncu sınıftan.
Ben nasılım biliyor musun? Size böyleymiş. Grammy'yi seçelim. Nehir.
<laughs> Keseceğiz buraları.
Gidin dedi.
Şuradan gidelim o zaman. Şeyin oradan.
Birisi benim anneme haber versin.
Ayça haber versin. YouTube videom için video çekiyorum. Ee, şey. Sonra biz dedik ki Ayça aslında biz öyle şeyler yapmayız. Bizim anksiyetemiz tutar. Elim dondu.
Ben kendime şey yapamadım. O kadar şey oldu ki kötü oldum.
Ne zaman
İşte
Arkadaş olduğumuzu anlatıyorum. Evet sonra biz Ayça'yla döndük. Biz ikide hatta siz üçüncü sırada oturuyordunuz. Orta sıranın. Biz de dedik ki birlikte yapalım. Zaten tanımıyorduk hiç kimseyi sınıftan. Bir de harbi hiç kimseyi tanımıyorduk. Hoca grup ödevi vermiş ya. Allah'tan bizim sınıfın yarısı on, on, on C'dendi de.
ya o Ceren'den ama yine de o kadar yakında değil.
Biz kimseyle muhatap değildik bu arada. Nehir kendine değildi. Aynen gerek yok. <laughs> Çünkü onlar da bize böyle.
Ya gerçekten konuşuyorum.
Herkes bizden nefret ediyordu. Sonra birlikte yaptık.
Konuş işte.
Bir tane şey vardı ya. Neydi ya? Bir tane ses vardı. Baba bu yeni moda. Mekrum neydi ya? Bir şey deniliyor. Şey Kızılcık Şerbeti. He he.
Ne diyor?
Baba yeni moda. Kuaför, art, kuaför artık genç kızların böyle yaptığını söyledi.
Kafandaki nedir kızım?
Baba türbanım tabii ki.
Mihri bu türban değil.
Saçmalıyorsun baba şu anda. Kuafördeki kadın gençlerin artık böyle yaptığını söyledi. Hatta adı da Sunroof'muş.
Sunroof, sunroof nedir Mihri?
Nehir böyle yapamadığı için böyle geziyor.
Unuttum.
Bakayım şu videoyu çekeceğiz seninle.
Anlattım ama.
Bu müziği nereden?
Ben YouTube'da bir milyon takipçim var. <laughs>
Özledim kalması kalsın şuna gibi. Ben bu amellerimi. Vallahi hele nasıl kapandı.
Nehir kapak fotoğrafı yap.
Demedim sanat.
Umut ve Nurda Sina bir devrim bu arada.
Abi Nur'u izlerken on bir yaşındaki kuzenim tarafından kaç yaşına gelmişsin abla bunları mı izliyorsun diye zorbalandım.
O zaman ona, ona ne yapacaksın biliyor musun?
Zorbalamış Nehir ya. O kim? O kim?
Kanka beni çek. Beni çek şuradan.
Biliyorum bunu. Bu şey de mi?
Herhalde işte. O var, o var.
Kaldırıyorum diyorsun sen cevap ver.
<laughs> Ya gözükmedi herhalde, neyse.
Son videosu, son video, yıl boyu videosu.
Da.
Mafyanın karısı da kocasını aslında mafyanın aslında neyse boş verin amına koyayım yani bu kadar da önemli değildi biliyor musunuz?
O sesini de hastaneden çıkışına
Sen çok tatlısın.
Köpeğe bakın, gösteremiyorum.
yazmışım. Hastaneden çıkışına yazmışım.
<laughs> Köpeğim.
O da ilk bakmadan işte bir duracağım derken işte
Allah'ım.
Küçükken bana kimisi nehir, kimisi ırmak diyormuş.
Bize de Nehirli Irmak ismini istiyormuş babaannem. Bak gene orada da şeymişiz ya.
anne dört.
Geldik biz. Ay dudağıma bakın.
Beni göster ne?
Odamı toplayacağız şimdi.
Koyayım mı? Büyük ihtimalle şeyde falan vardır. Gene de bakın.
Yazmıyor. Fork road.
Satın alma.
Sizi yakaladılar.
Çok güzel.
Biz şimdi Nehir'le Ayça'ya makyaj yapıyoruz.
Uğraşmayalım ya.
Biz yılbaşı efekti dedik. Mal gibi oldum.
Biraz vereyim mi? Ver.
Çok tipsizim ama kapanış yapmak için şey yaptım. Açtım.
Koyuyorsun
Görüşürüz.
Tamam zaten bu şurayı sonra bozulsun.